Ey lali lebin, ma hasalı bahri letafet, gözlerden akan kanlara hiç mi yok nihayet? Aldanma iki sahire, efsuna kapılma. Eyler ki gözün katlime kaş ile işaret. ALLAH'A SİĞINDIM O GÖZÜN GAMZELERİNDEN. Kim ahuyu çin eyler, ana arzı dehalet. Ruhsarına herdem bakıyor dide-i kalbim. Cana ne saadet, bu ise şemse ibadet. Haki rehine saçmak için yoksa cevahir, dürdane-i eşkim eder elbette inayet. Ahımla seni üzmeyi hatırlayamazdım. Ama ne yapam, sabra ki ol etti hıyanet. Esat gibi razı olurum nar-ı firaka. Yar ol bana ey narı eden nur hidayet. Yar ol bana ey narı eden nur hidayet.